Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni, bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk, aşk hiç yaşanmamış gibi.
Ya tartıştık ettik ama çözemeyeceğimiz bir şey yoktu. Ya biz nelerin üstesinden geldik. Düğünümüzü yaptık, evlendik. Ama
Böyle olmak zorunda değildi.
gitti işte. Kayboldu. Hem de böyle basit bir şey yüzünden.
Belki basit geliyordur ona. Hala anlamıyordur beni.
Öykünün benim için artık bir hayaletten farkı yok.
Hem belki Ayaz çoktan unutmuştur beni. Ciao.
İnanmam sonsuz aşka gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir adı kiraz mevsimi.